Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı cumalar, hayırlı günler, hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Bugün ayın 6'sı cuma günü ve biraz önce kurşunu döktük ama önce kurşunu vereceğiz. Sonra da fincanınızı. Ve hepiniz için de niyetlendik ve niyet ediyoruz. Ve bugün ayın 6'sı, ocağın 6'sı ve cuma günü. Hayırlı cumalar size olsun arkadaşlar. Bu genel bir fal topludur ve sizin için yorumlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Minik bir fincandır Allah'ın izniyle ve size de gösterelim. Sizin için yorumlayacağız. Umarım çok güzel olur ve güzel yorumlarız Allah'ın izniyle. Sizinle birlikte bunun yorumlamana başlayacağız. Abone değilse abone olmayı ve yol zil bildirileri açmayı alma verme dengesi için. Bir mucize, bir para elinize geçecek. Zor şartlar altından çıkacaksınız. Bu parayı dağıtmadan böyle bir bakacaksın şak eline düşecek. Artık bir şey alıyorsun, bir şey satıyorsun, böyle bir şey daha büyük alıyorsun. Bir kişi de bir erkek de kendini çok zor tutuyor artık. Diyor ki ben kendimi zor tutuyorum artık. Artık sıkıntı tutmuş yani. Bu kişi 50 yaşlarından biri olabilir arkadaşlar. İyi niyetli bir kişi çıkmış. Uzun uzun bir konuşma aranızdan olacak. Hem maddi hem manevi size destek verecek bu kişi arkadaşlar, size söyleyeyim. Yetişemediğiniz bir şey var. Sanki dinlemiyorsun, sürekli çalıp çabalıyorsun, çalışıyorsunuz bir kişidir. Dört kişi konuşuyor, konuşuyor. Sanki sosyal çevrede, akrabada hangisinden bir sürekli onu gaza getiriyorsunuz. Sanki böyle söylüyorsun, kafasını dolduruyorsun, evine bir huzursuzluk giriyor. Yani hatalı da değil o kişiyi, onu şişirtiyorsun, onun başına salıyorsun.
Kariyerle ilgili sanki bir işe hazırlıyorsunuz. Bu programlar hepsi çözülecek. Çözüldükten sonra bu ikinci bir işi de yapacaksınız Allah'ın izniyle. Güzel hem bir iş hem güzel ikinci işini yaptırıyorsunuz. Bir kişi sanki kendi kendine yakasını tutmuş. Ben hiç yani güzel bir günüm geçmeyecek. Hep stres, hep sıkıntı, hep sorun. Yani gerçek diyorsunuz. Şaşırmışsınız açıkça. Bu işin içinden nasıl çıkacaksın bilemiyorsunuz. Çünkü hep sorunlar olmuyor. Müjdeli haberleriniz var. Ve T harfi olan bir kişide güzel bir haberler olacak. Bir müjdeli haberler size geliyor. <clears throat> Size gelecekti. Sanki bir şey kaybetmemek için elinden gelene kadar yapıyorsunuz. Artık nedir istemiyorsun. Her şey sizi pişman etmiş. Artık her şeyden diyelim. Sizi böyle söyle söyleye söyleye sizi böyle pişman etmişler. Bir haber üzerinde, bir konu üzerinden bayağı sanki böyle bir artık sıkıntı olmuş sana, sorun olmuş size. Bir üzmüşsün kendini. Çok şey bekliyorlar bunlar sizden fazla. Yıkılmak üzeresiniz gerçekten artık diyorsunuz daha dayanamam. Çok maddi hem manevi yönden bayağı sizi üzmüş, bayağı üzülüyorsun, bayağı herkese üzülüyorsun. Size üzülen yok. Yani hayatınızda biraz daha rahatlama olacak. Sanki bir kişiden bulantıda o kişiden kurtulacaksın yani. Sanki psikolojisi bozuk bir kişiden kurtuluyorsun, rahatlıyorsun. Sanki diyorsun ki Allah'ım ben bundan kurtuldum, ne mutlu bana. Yani böyle düşünüyorsun. Böyle bir rahatlama olacak sizde. Böyle o kişi kim ki kafaya takmışsınız. Hep sizi üzüyor, hep sizi üzmüş, hep sizi sanki üzdürmüş gibi bu kişi size söyleyeyim doğrusu. Aşırı gözler de nazarlar da var. <clears throat> Biraz korkuyorsun bayağı. Bir korku var.
Bir kişi var sizi üstün görmek istemiyor. Diyor ki benim üstü olacak, ben kıskanıyor ve kariyer olarak, iş olarak hangisini yani böyle bayağı sanki artık diyorsun bu olmasın. Neden ben artık yapamam, edemem. Siz de haklısın. Bir genç bayandır. Saçları sanki kestane rengi, bir yerden böyle elini kaldırıyor. Herkese bir şey açıklıyor. Yani bütün aileyi toplanmış, bütün ailenin gözü üstünde, diyor ki filan şey kazandım, ya filan şey oldu, ya filan şey istiyorum. Herkes böyle bakarak çok mutlu görünüyor. Ve aile hepsi sanki böyle el üstünden kaldıran, indiren bir genç kız görünüyor. Ve bir genç kız var, sanki bir kısa elbise üstündedir ve bu kısa elbise de çiçeklidir. Biraz böyle kemer gibi bir şey bağlanmış ve çok sevinçli, saçları açık biridir. Bir erkeğin elinde çakmak var. Çakmağı sinirden açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. Sanki sinirini çakmağından çıkarıyor. Yani sigara içen biri olabilir çünkü, ama bu çakmak sinirden açıp kapatıyor. Çok hasabi, çok da dürüsttür. Kimsenin hakkını yemiyor, kimse de hakkını yedirmez biridir. Ve efendi biridir. Arkadaşlar bu kırmızı örtünün üstünde dedik yeni seneleriniz, bu kaç gündür kırmızının üstünden çekiyorum. Diyorum ki hayırlı gelsin size, hayırlı kılsın. Çünkü kırmızı çok iyidir. Yani bütün her şey için iyi. Bir de canım bir rüyalar görüyorsun. Sanki kabuslar var, kabuslar var. Bir kişi kabus sürekli görüyor. Sürekli evinden de sanki diyeceksin kursanlar yaşıyor gibi. Geceleri öyle hissediyor, uyanıyor. Nefes nefesedir bir kişi. Bir vefat var. Kimdir? Bir vefat olacak. Allah rahmet eylesin. Kiminse bir vefat görünüyor. Bir kişi çok hastadır. Sanki son dileği var. Son dileği bir kişi görmek istiyor. O kişiden de küstür yani kızmış. Ama görmek istiyor. Ama oğludur, ama kardeşidir, ama kimdir bilinmiyor. Bir erkektir ama. Hasta olan da bayandır. Yani hasta olan bayan, erkek de yani dileği odur. Gelmiş başında duruyor. Allah şifa versin, Allah selamet versin. Aniden bir hastalıktır ama çok böyle ağır bir hastalık, şifadır inşallah. Şifa olacak. İki kişi çalışıp çabalıyorlar bir türlü, sanki bir evin küçüğünü mutlu etmek istiyorlar, edemiyorlar. Onların dilekleri o küçüğü mutlu etsin. Artık bu Küçük bir şey istemiş onlardan. Herkesin var, benim yok. Ama bisiklettir, ama nedir? Sanki babası yok ya da amcaları olabilir. Çünkü ona böyle çok değer veriyorlar. El üstünden kaldırıp indiriyorlar. Üç erkek çocuklarınız var. Sanki bu üç erkek çocuklar için düşünüyorsun, taşınıyorsun. Acaba bunları nasıl evlendireceğim, nasıl yapacağım? Okul bitirdiler, kazanmadılar, atamak olmadılar. Bunlar bekar kaldılar. Böyle düşünüp sabahlara dalıyorsun. Bu bir kişi ortadaki zayıf olan üç kişidir. Ortancısı bu erkek çocuk bir atamak önündedir, bir işe girecek. Ama kadrolu ama kadrosuz, yani bir işe girecek. Allah'ın izniyle işi hazırdır. Bir de bir bayandır, sanki biraz kafasını dinlemek istiyor. Artık her şeyden uzak durmak istiyor diyor. Yeter, daha fazla ben kalamam, yeterdir. Ben daha fazla çekemem gibi bir durum var. Bir de bir erkek bir bayan bağırıyor, o bağırıyor. Birbirine bağıra bağıra bir küçük bir şey olsun. İlla bir fıtna çıkarır, illa bir yani tantana çıkarır. Her gün diyecek ayrılacağız, bitiriyoruz. Çocukları da var. Böyle bir tantana içinde. Yani etraftaki kişileri de huzursuz ediyor. Aileyi de çocukları da, yani bütün aileyi sanki onların işi olmuş o. Biraz düşünsünler, acaba neden bu tartışmayı yapıyorlar? Çünkü gereksiz bir tartışma oluyor. Her gereksiz olmasaydı olmazdı. Bir kişi gençtir ama dişi ağrıyor. Dişleri iki tane ya düşmüş ya da ağrı çekiyor. Bir doktora gidecek, diş doktoruna. Yani geçmiş olsun kimse, Allah selamet versin. Biri yüzüne gülüyor, arkandan dedikodunu yapıyor, ikiyüzlülük yapıyor. Böyle değişik değişik. Bunlar da bir genç erkektir, yakışmıyor. Yani kızın yanında diyor güzelsin, şöylesin, böylesin, arkasında böyle konuşuyor. İsminden D harfi, T harfi olan bir erkektir. Saçlar düzdür, siyah saçlıdır bu erkek. Bir bayan fazla yaşlı değil, hastadır. Sanki hastahane yolunda hastahaneye gidecek, muhtaçtır hastahaneye. Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Bir kişi de şoförlük yapıyor, taksiciliktir, şoförlüktür. Çünkü arabanın üstünden gidip geliyor. Her gidip gelmekle sevdiğin kişi telefon elinden çıkmıyor. Onun için bir şey gördüğü zaman onun için ayarlamak istiyor. İlla ona vermek istiyor.
Kahve için arkadaşlar, boğazım çok kötü oluyor, kusura bakmayın. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsun. Bir kapıdansın, kollarını açmışsın. Bir kişiyi bekliyorsun. Biri böyle elini semaya kaldırmış bir bebek haberi istiyor ve dua ediyor. Bebek haberi olacak. Yüz yüze göz göze bir kişiyle sanki bir araya geleceksiniz. Birlikte bir araya bir şeyler konuşacaksınız. Yani birlikte bir şey karar veriyorsunuz ama nedir? Vereceksiniz birlikte. Bir küçük 2, 1, 2, 3 kapınızda var. Hayırlı kapıdır ve güneşiniz parlak ve güzel hilal dönemlerinizden de haber müjde alırsınız. Ama bu aydır, gelecek aydır pek bilemiyoruz. Bir erkektir, böyle saçları uzun, düz, gözler renklidir, çok yakışıklı, boylu postludur. Bu kişi bayan da çok güzeldir. Sarışındır zaten, çakma değil, normal sarışın. Sarılmış ona böyle. Sanki ikisi böyle bir gezecekler birlikte. Ya yeni tanışmışlar ya da tanışmışlar, ileride de olabilir. Birbirine sarılmış ve birbirinize sanki iltifat ediyorlar. Böyle sarılmış gibi. Bir erkek çok böyle zayıftır bedenle ama çok güçlüdür. Çok böyle sanki kimsenin lafının altından kalmaz biridir. Çok böyle delikanlı, iyi yürekli bir kişidir canım. Çok da bir kişi sanki polistir, komutandır, nedir? Güçlü biridir. Gücünü sanki gösteriyor bir kişiye. Bir bayanın önünden doğrulmuş da kendini kıyafetini giymiş, kendini gösteriyor diyor. Bak bunu giymişim, bu böyledir, bu benim işimdir. Yani teklif ediyor, teklif edecek. Bir erkek çocuğun haberi var. Bu erkek çocuk da sanki dede çok istiyor, çok hayır veriyor, çok söylüyor. Bir erkek yaşlıdır, çok çocuk istiyorlar. Erkek çocuğu olacak bu kişinin, bir erkek çocuğu var. Yani olacak, ya var ya olacak. Çok tombul, çok tatlı bir bebektir. Ve Allah bağışlasın kiminse erkek çocuktur, olacak. Bir de bir kadın çok yıpranmış, kendini kurban etmiş çocuklarına ama çocuklar sanki diyor ki yumurtadan çıkan kabuğunu beğenmiyor gibi bir durum. Kız hiç beğenmiyor, erkek suskun. Bir kız bir erkeği var ama hiç kız annesini beğenmiyor. Sanki istemiyor kimse bilsin. Böyle üzüyor ama erkek sessiz, ondan küçük, sanki annesine teselli veriyor.
Bu erkek çocuk size çok hayırlı gelecek, çok hayırlı kılacak. Bir sürü küçük küçük güvercinler var. Bu güvercinler hepsi müjdeli haberlerdir, size gelecek. Bir deveniz var, bu deve kapınızın önünden çömüyor. Bir mali durumdur, elinize düşüyor ama bir mahkemelik olabilir ikinizin arasından. Çünkü sanki çekişmeli bir maldır elinize düşüyor. Arkadaşlar tabağımıza da bakalım. Çünkü videom bazı şak kendiliğinden kapanıyor. Onun için baksan kapansan da bir şey olmaz. Bak göz var, nazar var. Üstünüzden çok ağırlık var. Çok sıkıntılar var. Çok sıkıntılar olmuş. Ve sanki göz aydınlığınız da var. Müjde haberleriniz de var. Allah'ın izniyle. Bir kişi kalbinden rahatsızdır. Doktora gitmesi gereken bir erkek var. Orta yaşlı, belki 50 üstü olabilir. Bu kişi 60 olabilir yani. Çok iyi yürekli, iyi bir insandır. Ama hastadır. Sanki ya kalbinden rahatsızdır ya da ciğerden ya da bilmiyorum. Böyle bayağı rahatsız, hasta. Allah şifa versin. Bak göz aydınlığınız damlıyor. Gözyaşlarınız çok dökmüşsünüz ve çok gözyaşlarınız durmuyor gibi. Bir kişinin gözü senin yolundan. Ne zaman geleceksin, ne zaman olacak, neyi bekliyorsa artık. Bir de bir erkeğin elinden sanki böyle bir hediye var. Bu hediye de vazo gibi bir şeydir. Bu vazo hediye elinden sanki size getirmek istiyor. Böyle desti gibidir, vazo gibidir, öyle bir şeydir. Atınız çıkmış, çok güzel bir attır. Bu at Murat'tır biliyorsun. Fincandan olsun rüyada atı gördüğü zaman muradınıza kavuşacağına yani delalet eder arkadaşlar. Atınız çok güzel. Bir kişi de rütbeli var. Bu rütbeli yani ya komutandır ya başkomiser ya emniyet müdürü ya da diyeyim yüzbaşı, binbaşı gibi biri olabilir. Rütbeli, bir sürü rütbeleri var. Size doğru geliyor. Bir hanımefendiye sanki bir tekliften bulunacak. Bir teklif ediyor, bir teklif edecek. Bir erkektir, bir şey kazanıyor. Sizinle sanki böyle pek fazla şey düzgün değil. Yüreği sanki böyle altın, yani altın yürek sahibidir. Ne desem size. O kadar yüreği temiz biridir. Yakışıklı değil ama önemli o yakışıklı değil. Çünkü kendisi kalbi temizdir. Sizinle paylaşmak istiyor, sizi çok seviyor. Ama siz sanki dalga geçer gibi böyle bir sadece yüzüne gülüyorsun, içinden sevmiyorsun. Belki seversiniz inşallah ileride. İlk size söyleyecek, ilk size danışacak. Çünkü sizi sevdiğin için sizinle paylaşmak istiyor.
Ve sizinle konuşmak istiyor. Bunu sizinle danışsan ki rahatlasın, desin ki ilk sana söyledim. Bir kişi kapının önünde zayıf bir insandır. Hem rahatsızdır bedeninden hem de üst üste sigara içiyor. Sigara içiyor da aileye de söylemiyor. Sanki babaya, anneye söyleyemiyor, gizliyor. Gizli, yani gizli bunu yapıyor. Bir de bir erkek bir kadına sarılmış, sanki darlıkta çıkmış ya da hastalıkta ya da kaç senedir görmemiş gibi çıldırmak üzere birbirine bakar gibi böyle deliriyor. Böyle birbirini o kadar özlemiş ki böyle sarılmış, gözlüklü biridir. Saçlar normal, fazla gür değil, normaldir. Böyle birbirine sarılmışlar, dertleşiyorlar. Bir bayan var, çok güzel, dört dörtlük böyle kusursuz bir bayan. Orta boylu, çok kusursuz biri ama şansı bir türlü çalışmamış. Sanki o ona atmış, o ona atmış, o ona atmış. Yani bir şans görmemiş. Kime merhaba demişse ondan yararlamak istemiş ve kadın da onların harcı olmamış. Yani onların eğlencesi olmamış. Ama çok değerli bir bayandır. Çok iyi yürekli, çok da iyi huylu, kendi kendine bakıyor, kimseyi kendini muhtaç da etmiyor. Bir toplantı var ama bu toplantı sanki diyeceksin bunlar böyle bir mafya gibi bir toplantı, böyle sert bir toplantı var. Artık bu arsa üstündedir, bu bir şey yapacaklar. Böyle ayaküstü bir kişi aralarına almışlar, çekiştiriyorlar. Acaba ondan zorla alacak, zorla yapacak, zorla neler yapıyorlar. Böyle görünüyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.